Biz eğer bugün beşincisini düzenliyorsak ki arada iki yıl koronadan dolayı, bütün dünyayı esir alan koronadan dolayı düzenleyemedik. Ona rağmen azmimizi kaybetmeden bugün gene burada bu güzel festivali, bu anlamlı festivali, insanlık için çok şey anlatan bu festivali düzenliyorsak, inanınız ki bunun mutfağında çalışan yüzlerce arkadaşım var. İmkanını sergileyen, bu işler için uğraşan ve hiçbir karşılık beklemeyen, daha yaşanabilir, daha düzgün, daha iyi bir dünya için uğraşan insanlara da çok teşekkür ediyorum. Önlerinde sevgi ve saygıyla eğiliyorum. Evet, bugün beşincisini düzenliyoruz. Giderek üstüne koyarak devam ettiğimiz renkli, güzel bir temele dayanan ve insanlık için, tüm insanlık için ve tüm hayvanlar için, tüm yaşayanlar için, tüm canlılar için çok özellikli bir şekilde onları koruyan, onları geliştirmeye çalışan bir felsefenin ürünü olan vegan felsefesini Didim gibi güzel bir turistik şehrimizde, ilçemizde yapıyor olmaktan dolayı gerçekten son derece gururluyuz. Ama özellikle bu yıl yeni paydaşlarımız var. Üzerine koyarak devam etmek istiyoruz. Dediğim gibi önce ulusala, ondan sonra da uluslararası bir düzeye çıkaracağımız bu güzel festival için bugün aramızda bulunan ve bugünkü organizasyonda çok büyük emekleri olan Yaşamdan Yana Derneği'nin sevgili başkanı, buyurun Nilgün Hanım, kendisine kuvvetli bir alkış rica ediyorum. Gerçekten gecesini gündüzüne katan bir vaziyette hiçbir karşılık beklemeden her türlü masrafı kendi cebinden yaparak bütün kış boyunca Türkiye'yi gezip her yerde bu festivali anlatmaya çalışan, vegan felsefesini de anlatmaya çalışan bir saygıdeğer hanımefendi karşınızda. Lütfen güçlü bir alkış, lütfen esirgemeyin kendisinden. Daha yaşanabilir bir dünya için sürdürülebilir ne önlem alınması gerekiyorsa o önlemleri alarak ve bu festivalin içine katarak festivali büyüterek devam edeceğiz. Bundan sonra amacımız önce bir büyük şehirdeki, muhtemelen İstanbul olacak, bu festivali orada yapıp, duyurup ondan sonra da uluslararası düzeye çıkacağız.
Ee, başkanım sağ olsun güzel sözlerle tanıttı beni ama biz e, altı yıla yaş, e, yakın zamandır e, vegan aktivizm sürdüren Animal Save grubuyuz. iki senedir Yaşamdan Yana Derneği olarak da faaliyetteyiz ve yine neredeyse iki yıla yakındır Plant-Based Treaty'yi tanıtmaya ve dünya çapında yaygınlaştırmaya çalışan büyük bir oluşumun parçasıyız. E, Plant-Based Treaty e, dünyanın sistemsel olarak değişmesini öneriyor.
E, Didim Belediyesi ise bunun sistem değişikliğine izin verecek e, bize zeminini hazırlıyor. E, bu konuda Orta Doğu'da, Ön Asya'da, Doğu Avrupa'da e, ilk belediye imzalayan Plant-Based Treaty. E, dünyanın daha e, adil, e, yaşanabilir bir geleceğe sahip olması için bitkisel sistemlere geçmemiz gerekiyor. E, bunun bugünden yarına olmayacağının farkındayız. Bunun birer birer olmasının zor olduğunun farkındayız. Kişileri, kurumları, kuruluşları, şirketleri ve en önemlisi şirketleri, e, şehirleri bize katılmaya davet ediyoruz ki el birliğiyle e, yaşanabilecek bir gelecek sunalım.
Vegan Festivali'ndeki birinci, birinci amacımız vegan felsefesini, bu yaşam tarzını e, bütün insanlara anlatabilmek. Burada bunun kamunun itici gücünü kullanıyoruz tabii ki belediye işin içerisine katarak. İkinci etapta da daha pasif bir durumda muhakkak ki bir vegan e, dostu kent olan Didim'e insanlar muhakkak ki bir farkındalıkla bakacaklardır. E, turizme muhakkak ki faydası olacaktır. Ama dediğim gibi önemli olan bizim için birinci derecede önemli olan bu felsefenin yayılmasını sağlamak. Doğal olarak uzantısı olarak tabii ki e, turizme de bir etkisi olacaktır. Didim turizme de etkisi olacaktır. Hatta Türk turizmine, Türkiye turizmine etkisi olacaktır. Çünkü bir kamu kurumunun vegan e, felsefesini benimseyip bunun festivalini beşinci sefer düzenlemesi gerçekten Avrupa'da bu çevrelerde çok ilgi uyandırıyor. Dolayısıyla turizme de büyük etkisi olacaktır diye düşünüyorum.
Geliyor bir dünyanın sonu. Şu soykaran ülkesi, gözlerin ülkesi, yok aşkın kaybı, dizlerinde yaralarıyla savaşa girdi, savaşı kaybetti.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.